Merhaba sevgili Burç Noktası takipçileri. Bugün sizlere Yay burcunun yirmi beş Eylül iki bin yirmi dört tarihinde karşılaşabileceği enerjileri anlatacağım. Bu tarih, Yay burçları için hem kişisel hem de profesyonel hayatta önemli fırsatlar sunabilir. Şimdi, bu özel günü detaylıca inceleyelim. Gökyüzü durumu. yirmi beş Eylül'de Yay burcunu etkileyen gezegenler, özellikle yeni başlangıçlar yapma ve maceraya atılma arzusunu tetikliyor. Bugün, cesur adımlar atmak ve sınırlarınızı zorlamak isteyebilirsiniz. Ancak, çevrenizdeki insanlarla olan iletişiminize dikkat etmek önemli. Başkalarının duygularını göz ardı etme eğiliminde olabilirsiniz. Bu da bazı ilişkilerde gerginlik yaratabilir. Özellikle iş ortamında, bağımsızlık arzunuz ile ekip çalışması arasındaki dengeyi bulmanız gerekebilir. Karar alırken düşünceli ve stratejik olmayı ihmal etmeyin. Çünkü bu dönem uzun vadeli etkiler yaratabilir. Gün boyunca karşılaşacağınız zorlukları aşmak için yenilikçi ve pozitif bir bakış açısı geliştirmeniz faydalı olacaktır. Yay burcunun doğasında olan iyimserlik, bugünün zorluklarını aşmanıza yardımcı olacak. Ancak, kararlarınızı aceleye getirmemek ve detayları gözden kaçırmamak en büyük yardımcınız olacak. Aşk ve ilişkiler. Aşk hayatınızda ise hareketli ve macera dolu bir gün sizi bekliyor. Eğer bir ilişkiniz varsa, partnerinizle yeni deneyimler yaşamak isteyebilir. Birlikte farklı aktiviteler denemek için fırsatlar yaratabilirsiniz. Ancak, hızlı gelişen olaylar bazı yanlış anlaşılmalara neden olabilir. Bu yüzden iletişimde açık ve net olmanız önemli. Partnerinizle olan bağlarınızı güçlendirmek için daha fazla zaman ayırmak, ilişkinizi derinleştirebilir. Bekar yay burçları içinse, bugün yeni biriyle tanışma ve farklı romantik maceralara atılma fırsatı doğabilir. Sosyal çevrenizde dikkat çekecek ve karizmanızla insanları etkileyeceksiniz. Ancak, her şeyin hızla geliştiği bu dönemde sabırlı olmak ve duygusal dengeleri korumak önem taşıyor. Karşınızdaki kişinin duygularını anlamaya çalışmak, ilişkilerde uzun vadeli başarıyı getirebilir. Kariyer ve iş hayatı. Kariyer açısından yirmi beş Eylül iki bin yirmi dört, Yay burçları için büyük fırsatların kapısını aralayabilir. İş hayatınızda yeni projeler başlatmak ya da mevcut işlerde liderlik rolü üstlenmek için harika bir gün. Ancak, iş yerindeki sorumluluklarınızı yerine getirirken, çevrenizle işbirliği yapmayı ihmal etmemeniz gerekecek. Başarıya giden yolda daha stratejik ve planlı adımlar atarak, uzun vadede kalıcı başarılar elde edebilirsiniz. Finansal açıdan ise dikkatli olmanız gereken bir dönemdesiniz. Harcamalarınızı kontrol altında tutarak ve bütçenizi doğru yöneterek, gelecekte daha sağlam adımlar atabilirsiniz. Yatırımlar ve finansal riskler konusunda temkinli davranmak, bu dönemin enerjisini en iyi şekilde kullanmanıza yardımcı olacaktır. Fiziksel ve zihinsel sağlık. Fiziksel enerjinizin yüksek olduğu bu dönemde, spor yapmak ve enerjinizi doğru kullanmak sizi hem fiziksel hem de zihinsel olarak güçlendirebilir. Ancak, stres ve yoğun tempo zihinsel yorgunluğa yol açabilir.
Bu yüzden, günün sonunda kendinize dinlenmek için zaman ayırmanız önem taşıyor. Meditasyon ve rahatlatıcı aktivitelerle zihninizi dinlendirmek, bu yoğun dönemde dengede kalmanıza yardımcı olacaktır. Zihinsel sağlığınızı koruyabilmek için kendinize daha fazla zaman ayırın ve sakin kalmayı öğrenin. Bu, iş hayatınızdaki yoğunluğa ve ilişkilerinizdeki duygusal yoğunluğa daha iyi bir şekilde adapte olmanızı sağlayacaktır. Sevgili Yay burçları, yirmi beş Eylül iki bin yirmi dört sizin için hem fırsatlar hem de zorluklarla dolu bir gün olacak. Kendinize ve çevrenize zaman ayırarak dengeyi bulmak bu dönemin enerjisini en iyi şekilde kullanmanızı sağlayacak. Cesur adımlar atmaktan çekinmeyin. Ancak sabırlı ve stratejik olun. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.